Merhaba arkadaşlar. Eftelya ile Güzellik Sırlarına hoş geldiniz. Biraz sonra içeride uygulayacağımız işlem e, yüzdeki lekelere karşı tonlama. Bu işlemi yapacağız. İçerideki işlemimiz cilt, cilt kuru, hassas, daha öncesinde lazer yapılmış. E, lazer leke karşıtı olarak yapılmış ama lekeli katman e, uyarıldığı için lekeler artmış. Arttığı için de e, yaklaşık on dokuz yıldır bu sektördeyim ve kendime özel, e, kendi e, uygulamalarımdan çıkarttığım kombin bakımlar var. Bunlar karışımlar vesaire. E, birkaç tane işlemi aynı anda uygulayabiliyorum. Bizim için de aşağı yukarı sekiz on seansın dört seansa veya beş seansa düşmesi gibi bir şey. Burada yüzde yüz danışan memnuniyeti çok çok önemli. Ama ilk önce sağlıklı işlem, sonra danışanların memnun kalması ve daha sonrasında bizlerin bu sektörde işle, işlerimize devam etmemiz. İşlemimizde cilde uygun temizleyici, peeling e, uygulaması yaptık. Peelingi cildin güzelce emmesi gerekiyordu çünkü özel bir peelingti. E, peelingten sonrasında da e, dermapen uygulamaya geçtik. Bu arada dermapen cihazın adıdır. Kesinlikle kanamalı bir işlem değildir. Sevgili danışanımız da gördü. Hani gösterdim. Bir damla kan dahi akmadı. E, güzelce lekeli olan bölgelere çalışmamızı yaptık. Daha sonra da kırmızı Karyosun peel off maskemizi sürdük ve şu anda bekliyoruz cilt sakinleşsin. Burada e, lazer epilasyon yapılıyor. Hibrit diyot buz lazer, nano sistem, ağrısız acısızdır. E, aşağı yukarı diğer cihazların I P L veya soğuk hava üflemeli cihazların e, sekiz ila on seansına cihazımızın bir seansı yeterlidir. E, onun dışında ipek kirpik yapılıyor, kalıcı makyaj yapılıyor, dudak renklendirme yapılıyor. E, kombin bakımlarımız yapılıyor cilt için. B B Shine'lar var. E, fondöten efekti veriyor cilde. E, Nikariç A R C sistemimiz var. Tek geçerim harika. Kolajen ip var. Cilt bariyerini güçlendirir. Dolguya, botoksa gerek kalmadan, dokulara zarar vermeden cilt e, on ila on beş yıl geriye gider geçmişe. HIFU işlemimiz var. Bu da yine cildin e, elastikiyet kaybını, çapraz bağ dokularını güçlendirerek yüzü yukarıya doğru e, toparlayıp ve e, tamamen cildi yine gençleştirmeye yarıyor. E, bunların dışında da e, normal klasik bakımlarımız mevcut, e, medikal bakımlarımız mevcut, manikür pedikürlerimiz var, bölgesel incelmelerimiz var. E, bölgesel incelmede dört beş tane e, farklı kombinasyonlarımız var. Bu şekilde işlemlerimizi yapıyoruz. E, bu programda Aşağı yukarı neredeyse bütün işlemleri göreceksiniz. Sağlıklı olarak yapmamız gereken çalışmalarımızı ve uygulamalarımızı da göreceksiniz. Çünkü burada e, biz dolgu botoks yapmıyoruz. Sağlıksız bir işlem asla yapmam. Veya kendi yapamayacağım bir işleme yaparım diye asla hiç kimseye işlem uygulamasına almam. E, doktorluksa doktora gönderirim. E, yönlendirmesini yaparım. Onun dışında e, herkesi memnun etmeye çalışıyoruz ve yüzde yüz müşteri memnuniyeti bizim için çok çok önemlidir. Bizi burada bulabilirler, merkezimizde. Merkezimizin dışında Eftelya Güzellik Bay Gülcan Instagram sayfamızdan takip edebilirler. E, Sefa Bey Caddesi, Süleyman Bey Mahallesi, Kervan Apartmanı on Taksim on bir numaralı yerdeyiz. Çok rahatlıkla ulaşabilirler bize.